Mesleki Kariyer Topluluğu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Yarışma için Ankara'ya gidiyoruz. Gene kariyer, gene Mesleki Kariyer Topluluğu.
1, 2, 3, M, K, T.
Bir saat önce tam ekmek yedim. Yanında patates matates atıştım ama hala çok açım.
Ben de döner yedim galiba ama açım.
Bu arada şurada simit satılıyor, alalım mı?
Alsak mı?
Hadi.
Hadi oğlum hadi. Abi o sizden ben kendimden zaten.
Başkan gibi
Teşekkürler.
Anladın mı benim Türkçem yetmedi?
Kanka ben Türk'üm, benim bile Türkçem yetmedi.
Abi ben
Sohbet çok iyi şu an.
Arkadaşlar Afyon'dayız. Gece saat kaç?
3. Ve ben yine yemek yiyorum.
Bir gözümüz açık, bir gözümüz kapalı ve Melih Bey hiç şaşırmayacağı üzere yemek yiyor. Evet.
Ben zaten...
Boğaçan Bey. Sema Hanım.
Böyle.
Bu arada ben bir şey itiraf edeyim ben.
Günaydın, saat 7. Ankara'ya indik. Evet.
Merhaba.
Ankara'dan merhabalar.
Selam, günaydın Ankara'dan.
Başkanım Ankara'dan selamlar diyorum.
Merhaba.
Selamlar. Selam.
Kanka burada yaşanır mı? Allah'ına kurban hep öyle. Ben öyle bir yerde yaşamam abi. Abi uzunluğa yaşa. İşte abi Denizli candır, abi Denizli kız.
Arkadaşlar neyden çekim yaptım merak ederseniz tam olarak burada.
Aynen. Ben de onu diyeceğim. Çekim yap.
Saçlarım uçuyor. Dıt dırıt dırıt dıt.
Staj yapmak istiyorum ama beni almıyorlar. Kapılarında yattım, almıyorlar.
Biz bunu yeni mi öğreniyoruz?
Varsa ben de bilmiyordum, şu an öğrendim.
Mahmut dedi ki bizim orada dedi riyal Türk parası çok değersiz dedi. Bütün yemekleri ben karşılayacağım o yüzden dedi. Dedik tamam olur. İlk kahvaltıyla başlayalım dedi.
Bravo be.
Bravo be. Helal be.
Ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey yok. Ben fakirim.
Biz hepimiz duyduk.
Sallıyorum, başka bir şey yok.
Arkadaşlar ATM binası. Para çekeceğiz az sonra oradan. Yakınlaştırır mısın?
Arkadaşlar protokol gelmiş. Bence bir selam ver.
Ankara Konya'ya bağlı bir ilçe. Hatta Ankara Konya'dan ayrılmış. Normalde buralar hep tutluktu.
Evet arkadaşlar odadan selam. Kübra selam ver. Tipim çok
Bebek gibisin.
Üzere etkinliğin başlaması bir saat kadar falan kaldı. Biz de süslendik Kübra'cığımla birlikte.
Hazırız arkadaşlar.
Evet. İşte ya tam biraz dağınık, onu çok şey yapmayın, onu toplayacağız. Sonra işte yemekte. Aynen açılış konuşması falan filan olacak ve sonra eğitimlerimize bak. Çekimlerimi bununla yapıyorum. İfşa olduk arkadaşlar.
Bazılarında oluyor ama. Bak macunla diş macunu şey oluyor.
Herkesten önce geldik. Ve bakın bomboş. Çok sinematik çekiyorsun.
Tamamen yıkıldığı anlar da olacaktır. Çok basit bir şekilde böyle hani küçükken
Eğitimlerimize devam ediyoruz. Yalın kanvası uygulaması yapıyoruz. Küçük bir mola verdik.
Hadi arkadaşlar.
İçeceklerimizi aldık. Şimdi devam edeceğiz.
Konsantrasyonu son ölçümlere göre 280 300.
Evet arkadaşlar, ilk gün eğitimlerimiz bitti.
Beynim yandı.
Evet, benim de.
Hayır, sürekli bir programa giriyoruz, öğreniyoruz, ediyoruz. 4 yıldır bir şeylerle uğraşıyorum ve her seferinde hiçbir şey bilmediğimi fark ediyorum. O kadar yorucu ki saç bu muhtemelen kel kalacağım.
Tam şuradaki kulede bakın.
Evet.
Şuradaki kulede tarhana çorbası mı yoksa mercimek çorbası mı?
Evet.
Hangisi? Artı bir arkadaşlar, yorumlarda oylamayı unutmayın.
Zor bir şey. Nesiller gerekir belki de. Ama devletler 50 yıllık planlar yapıyor. 100 yıllık planlar yapıyor.
Arkadaşlar paydos veriyoruz. İyi geceler arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan günaydın. Dün akşam o kadar yorulmuşuz ki sabah buluşma saatten 5 dakika önce falan uyandık galiba. Kübra'cığımla. Neyse, <laughs> Kahvaltıya geldik.
Uyanamadık.
Birazdan onun da eğitimlerimiz var. Evet, şu an saat 9. Gözlerimizin hala altı şiş. Evet, bir şey yok ama.
Ama yataklar çok rahat.
Evet, kesinlikle. Diyorum, nazara geldik. Bildiğiniz sabah sabah lensim yırtıldı.
Ben de size koltuk bulduk. Nasıl üzüldüm anlatamam. Keşke dursaydık, sabah gelirdik yani biz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu an işte görevler verildi bazı işte projenin sloganı, ismi, Onları yazılmak üzere aynen.
Değer önerisi.
Ondan önce de kesinlikle hızlı bir şey, quick. Ondan önce de tasarım odaklı düşünme ve inovatif eğitimi aldık. Bu sırada çok tatlı insanlarla tanıştık. Farklı grup arkadaşlarıyla tanıştık. Hepsi çok tatlı insanlardı. Şu anda da işte verilen görevleri yerine getirmeye devam ediyoruz. Sonrasında da mentor görüşmelerimiz var. Tekrardan küçük bilgilendirmelerle devam edelim. Şimdilik görüşürüz. Vermiyor beni. <laughs> Salmıyor beni. <laughs> Kaptanım.
Maalesef ben de çok isterdim. Fakat olmuyor, gidemiyor. Gitmesi yasak.
Radar not aldık.
Bir eleştiri yaptılar, bir eleştiri yaptılar.
Radar da var.
Yerin dibine giriyoruz, sonra geri çıkıyoruz. Giriyoruz, geri çıkıyoruz.
Evet.
Ama çok güzel oluyor.
Ama gelişiyoruz.
Ama gelişiyoruz.
Evet. Kübra'nın notları.
Hayır, Kübra 4 yılda bu kadar not almadı. Ona o kadar eminim ki yani MKT'de bu kadar not almamıştır.
Almadı.
Evet. Evet başkanım. Son akşam yemeğinizi ne düşünüyorsunuz?
Üzücü. Bu kadar güzel yemekleri bırakıp gitmek. Sonra evimde kendim böyle BİM'den aldım. <laughs> Sucukla beraber. Sucuklu yumurta yapmak. Biraz koyacak.
Ama yemeğimin tadını çıkarıyorum.
Afiyet olsun başkanım. Evet.
Ne diyeceğim? Biz 10.30'a kadar yiyebiliyoruz istediğimiz zaman.
Ama nereye gideceğiz ben de bilmiyorum.
Çok zorlanacağız bu akşam.
Gelen geçen bana soruyor, hiçbir fikrim yok.
Bak tam şu köşede bir kafe var.
Evet.
Dün şurada bir yere oturduk. O kadar da iyi değildi bence.
Evet.
Şu aşağı köşede de var arkadaşlar.
Kanki.
Dün gördük.
Evet, bir yerlere gidiyoruz şu an.
Güzel bir kafe olacak gibi hissediyorum. Çünkü dün akşam önünden Emrah bir şey anlatıyorum ben. Dün önünden geçerken çok hoş bir görüntü vardı. Çok hoş bir görüntü vardı. Güzel bir yer olacağını düşünüyorum.
Nereye anlattı hakkında en ufak fikrim yok.
Şu an oraya gidiyorum.
Aynı yerlerden geçtim.
Bak.
Arkadaşlar çok pahalı olursa paramı YouTube gelirlerinden harcayabilir miyim?
O harbiden dandik bir adamdı ya.
Hayır.
Ben ondan hiç verim alamadım.
Neden?
Sadece şey dedi. Ya bu yazılımı siz böyle şöyle yapın.
Yorumlara.
Hiç hoşlaşmadım.
Ben de kanka. O kadar çok.
Kanka dumanı aldı. Kanka biz karını.
Adamlar bizim müşteri buldu.
Yakın kartlarımıza bakıyorlar bunlara.
Adamlar müşteri buldu. Müşteri buldu. Kübra müşteri buldu.
Hayır.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Hani çöpe dökülmesine izin veriyorsun diyor.
15'ten düşük olursa bana yemek ısmarlıyorsun.
Onu geri dönüşüm yapan şirketlere satacağız.
He, nasıl
Cevabımız bu.
Ama videoyu sen hazırlayacaksın.
toplayacaksın kanka? Öbürü de dedi ki adamın birisi. Siz onu toplarken kendiniz kaybedeceksiniz.
E oğlum niye böyle kaybedeceğim bir savaşa giden o zaman?
O zaman savaşa gitmeyeceğiz.
Yani peki hani hakkı bokunu karşılayacakmış doğru ki.
Şunu delirttin.
Doktor Fahrettin bir bilen. Demek sadece Fahrettin bir biliyor. Çünkü bir bilen. Sadece o biliyor.
Hadi söyle bu espriyi bir daha.
Hayır. Hayır. Bu yaptığım çok kötü espriydi. İzleyicilerin bunu kaldırabileceğini sanıyorum.
Ben anlatayım, ben anlatayım. Melih Bey dedi ki bir araba gördü. Arabanın plakasında da 34 cip yazıyordu. Sonra, tamam.
06 cip yazıyordu.
Sonra Melih de dedi ki ama araba cip değil. Tekrardan merhaba. İşte şimdi az önce dışarıdaydık zaten biliyorsunuz. Kafeden geldik, çok dumanlı bir kafeydi.
Bayağı çok fazla duman vardı.
Bayağı duman. Evet. İşte zigimiz artı pijamalarımız. <laughs> Evet. Pijamalarımız. <laughs> Şimdi işte saat 9. Aşağı gidip çalışmalara devam edeceğiz. 12'den sonra da ne yapacağız?
Diğer takımlarla birlikte birbirimize sunum yapacağız.
Evet, çünkü yarın jüri sunumumuz var.
Jüri olacağız birbirimize.
Ya ve yarın direkt sonuçlar belli olacak.
Bize dua edin, tamam.
Saat 4'e 10 geçiyor ve ben hala vlog derdindeyim. Sayın Başkanım bana vlog çek dediğine pişman oluyor gibi hissetmeye <laughs> başlıyorum ama ben hiçbir şeyden pişman değilim.
Saat geçmiyor mu?
Ne diyorsunuz başkanım?
Bitse de gitsek. <laughs> Benim vardı. Mezuniyet törenimi yapmayıp burada rapor yazıyorum.
Evet, bizimle birlikte çok mutlu. Çok mutlu, yüzünden de göreceğiniz gibi. <laughs> Hayatında en mutlu olduğu an sanırım bu.
Yok böyle mutluluk.
Evet. Sabahından görüşürüz arkadaşlar. Gibi uyanamadık. <laughs> Neyse. Dün hiç hoşuma gitmeyen bir bilgi öğrendim. İlk sunumu ben yapacakmışım. <laughs> Ben hani daha ortalarda falan çıkarız diye düşünüyordum. Meğer ilk biz yapacakmışız.
Evet, biz olduğumuz için.
Evet. Ya bu konuda bir tık gerginim ama kendime de güveniyorum. Umuyoruz kazanır <laughs> geliriz.
Allah'a emanet. <laughs> Mentor görüşmelerimize geçeceğiz sunumlardan önce. Bir 4 saatlik çalışma vaktimiz olacak. Şimdi evet tüm arkadaşlarımızın duygu ve düşüncelerini alacağız. Hadi bakalım.
Dün akşam da çok yorulduk. Şu an sıfır uykusuz ama kazanacağımız için çok mutluyuz.
Oo.
İddialı.
Güzel güzel geçecek bugün de.
Çünkü kazanacağız.
Bana katılıyorum. Çok yoğun iki gündü. Diğer rakiplerimizden biraz daha yoğun çalıştığımıza inanıyorum. Bu çalışmanın da karşılığını alacağımızı düşünüyorum. Kazanacağız.
Kazanacağız ya.
Eninde sonunda kazanacağız arkadaşlar.
Sandıkları
Bu savaş Kolay kolay kaybettiğimiz bir savaş
<laughs> Geri dönüş yok. Evet.
Arkadaşlar 3 gün sonunda finale gelmiş durumdayız. Birinci grup olarak ilk sunumu biz yapacağız. Dedik ki her zaman birinci dedik. İlk başta oturduk. <laughs> İlk sunumu ilk biz yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Sunumu tabii ki de Buse Hanım yapacak. Bir hukukçu olarak ortalığı yakıp yıkacak.
Vatanımı savunacağım biraz. <laughs>
Duygu ve düşünceleriniz nedir Buse Hanım?
Azıcık heyecanlıyım ama ekibimiz güzel, kaptanımız güzel.
<clears throat>
İşte sonuç olarak ben kötü bir sonuç alacağımızı düşünmüyorum. Güzel bir şekilde geleceğiz.
Buraya gelmek bile zaten çok büyük bizim için bir güzel bir şeydi. Kazanmış sayılıyorduk. Takımımızın ismi tabii ki Ziggy. Ziggy Team.
Evet.
Herkes stresli, herkes yorgun. Tek keyifli kişi Ziggy. Hakkımıza...
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Sunumlarımızı bitirdik. Herkes sunumlarını tamamladı. Şimdi jürilerin değerlendirmesi için salonları boşalttık. Evet, duygu düşünce.
Valla çok güzel bir programdı. Çok eğlendik. İyi yedik. <laughs> İyi eğitim aldık.
Evet, kesinlikle.
Hiç sıkılmadım. Dün gece de bayağı 4:30-5 gibi uyudum ben. Sabah gene erken kalktık. Böyle bir gözüm açılıyor, bir geliyor, bir gidiyor. Arkadaşlar erken kaldıracaktım. Dedim biraz uyusunlar. Aramadım, etmedim. Biraz oyalandım. Başladık bugün. Tasarımcımız güzel işler çıkardı kendi ekibim için. Birinci ekip için söyleyeyim. İçim rahat o konuda. Buse de mükemmel sunum yaptı. Zaten sırf bunun için bu ekip kurulmuştu. O yüzden
Uykusuz kaldık ama değdi. Aşırı eğlendim. Çok güzeldi her şey.
Temiz.
5 dakika içerisinde anlatmanı istiyorlar. <laughs>
Ben kendi açımdan ilk defa böyle bir ortamda sunum yaptım. Az önce de dediğim gibi aldım o ateşi. Artık bırakmam.
İçine kan değdi, artık bırakamazsın.
Evet.
Akşamları bir başka oluyor.
Şarjım da bitti ya. Açın lan kapıyı.
Bu halıda uyunur.
Selam. Evet.
Üçüncü olduk.
Arada kalmışlar.
Mutluyuz. Gördüğünüz gibi salaş giyindik hepimiz artık. Dedik ki yeter. Zigimiz elimizde.
Arkadaşlar kazandık. Üçüncüyüz. Artık yol.
Ankara'ya dışarıdan geldiğimiz o kadar belli ki etrafta ve bulunduğumuz bölgede tüm önemli binalar var. Türkiye Uzay Ajansı var, Kültür Spor Bakanlığı var, TÜBİTAK binası var. O adını hatırlamadığım İletişim Bakanlığı mıdır, Başkanlığı mıdır?
Kültür ve Turizm Bakanlığı.
O var. Hepimiz şu an hani şey sadece şu şekilde birbirimize yer
Abi ben bunu biliyorum, duymuştum burayı.
TÜBİTAK binasının önündeyiz.
Bulduğumuz etkinliğe katılıyoruz.
Bir etkinlik varmış, davetli bir arkadaşımız var. Onun davetli olup bizim misafir olabileceğimiz şekilde girebilir miyiz diye sordu kendisi.
Yemek yemeye gidiyoruz, bu kadar.
Ama içerideki etkinliği merak ediyorum ben hala.
Ya ben de ediyorum da şu tiplerle değil hani.
Öyle birinin elini sıkmaya çalışsan cevap vermez yani.
Hani Kübra'nın elinde Sünger Bob var yani. Şimdi çok gereksiz bir bilgi daha vermek istiyorum. AVM'ye gelmeye çalışıyoruz. Sky Tower AVM sandık.
Göstersene.
Şurası arkadaşlar. Sky Tower'mış.
Adı Sky Tower.
Ne olduğunu en ufak fikir.
Dur, olmadı.
Ne oldu hakkında en ufak fikrim yok. Yani o kadar belli ki turist gibi olduğumuz, turist gibi turist olduğumuz.
Turistiz zaten.
Yani
Sky Tower'ın ne olduğu ile ilgili bilgiyi de birazdan aktaracağız.
Kübra'nın yüzü öğrendiğimiz zaman aktaracağız, evet.
Eğer sen kazandıysan bir araba aldın, bir şey aldın, evlendin. Sen bulduğun kişiye ısmarlıyorsun.
Kanka o şey olmuyor muydu ya? Hani o kazandığı için biz onu kutla.
Düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum. Dükkan içi dolu ama boş yazıyor. Allah Allah.
Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız?
Ben
Ya grup 1 dediklerine çok şaşırdım. Ne tepki veremedim. Bu sefer diyorum ki biz miyiz?
Alırsam yolda takacaklarını iddia ediyorlar.
Evet takarız. Bak şimdiden taktık.
Ben çok yoruldum kankacığım, eve gidiyorum. Görüşürüz.
Valla o oraya giremez ki.
Kanka ben o adam yerine olsam.
Arkadaşlar maalesef ki şu karşıda görmüş olduğunuz dükkan bir gün sonra kapanacak. Çünkü neden? Kelebeklerin önünde dükkan.
Otele geldik eşyalarımızı almaya. Şimdi artık yavaştan otogara gidiyoruz. Dedik ki yürüyelim. Dedik ki yolda boş espriler yapalım. Çünkü neden olmasın? Yarışma hayatı boyunca tek düşündüğüm şey yemekti.
Yani yürüyeceğiz dediniz mi?
Evet, yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz dedik. Bu arada
Dediğinize göre kapatın kamerayı, araçlarımıza binelim bak. Bak Muhammed'e ve Kübra'ya dedim 3 tane tatlı almışlar diye. Kanka sen alıp alıp.
Kanka ben bir ara 5 tane sütlaç yedim arkadaşlar.
<laughs> Yiyor, geri gidiyor, tekrar alıyor.
5 tane sütlaç.
Diyor ki sütlaçtan daha güzel bir şey varsa o da fırında sütlaçtır. Yani böyle mottosu var adam.
Fırında sütlaçtan daha güzel bir şey varsa
O da fırında sütlaç. Ay, 2 tane fırında sütlaçtır. Evet.
Öpmedi, öptü.
Melih.
Abi, are you fucking gay?
Melih çok...
No.
Yıllardır sevgilisin olmadığını öğrendik.
Otoyol yanında yürüyoruz. Yol kenarında yürüyorduk. Artık yolun kenarı da kalmadı.
Artık yoldayız. Yol biziz.
Direkt ölüme doğru yürüyoruz şu an.
Arkadaşlar bu işin ustasını buldum. 1800 kaç?
Gördüğünüz Çankaya'daki pandemi anıtıymış. Hayatımda ilk defa pandemi anıtı gördüm.
Evet.
Ama çok tatlı bir tasarım vardı. Ama ilginç.
Tuhaf bir yüzyılda yaşıyorum.
Bırak. Bakıyorum. Gidiyor. Tut.
Araba geliyor. Şaka Üniversitesi. Mizah bölümü. Cem Yılmaz uzmanlığı.
Al bak.
Geldim arkadaşlar.
Lay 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 lay. Sesimizi. Bak yürüme şarkısı bulduk.
Güldür beni.
Haydi el sallayalım.
Melih, kara göründü.
Görüşürüz. Diyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.
Vallahi.
Bize dua et.
Allah razı olsun. Allah sevdiğine bağışlasın.
Müziğe geldik. Başkanımız yok. Onu da çok almak isterdim fakat çok kısa geçtik o kısımda. Tekrar belirtiyorum. Yarışmada 3. olduk. Mutluyuz. Denizimize ayağımızı bastık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sosyal medya hesaplarımız aşağıda. Hepinize öptüm.